Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz ama Zobba'da oynuyoruz. İki tur ya da bir tur. Ama oyuna gireceğiz arkadaşlar. Zobba'yı oynayacağız iki tur. İki tur oynadıktan sonra sizle beraber oynayacağız. Bu arada benim adımı bilmiyorsanız, benimle oynamak istiyorsanız şuraya ismimi size atarım yorumlara. Bu videonun yorumlarını atarım. Oyun ismimi. Zobba'daki Minecraft ismim de oturum açık değil. Kimlerin oturumu açık? Yorumları yazsan. Belki bir gün PUBG'den de video çıkabilir başka o şeylerden. Haberiniz olsun. Hem de abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bugün Minecraft oynuyoruz. Karakter seçimine git. Yok, gitmiyor. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar yükleniyor oyun. Oyunu bir kere kaybedersek oyun biter. Ama iki tur oynayacağız zaten. O iki tur oyunu kazanırsak abone olacaksınız. Ama kaybedersem like atacaksınız. Hiç kazanamazsam hiçbir şey yapmayacaksınız. Arkadaşlar şimdi şey girdim. Zobba'ya. Arkadaşlar Zobba'yı oynuyoruz. Öyle bir kasıldım ki demir aletler kazandım. Bu ne? Sadece şeyim az. Canımı yenilemeliyim ama. O konuda kötü bir yan yok. Bari kaç kişi var ya? Onlara oha, çok güzel abi, çok güzel. <laughs> Altına bir vururum altına. Arkadaşlar oyun çok iyi gidiyor. Bir turluk oynayacağız bu arada arkadaşlar. Hayır, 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 hayır.
Anam, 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 anam. Anam bismillahi. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağım sizin için. Ama bu turu geçeceğim. Emin olabilirsiniz. Menülere girelim. Oyunu kazanacağım. Karakterimi de güçlendireceğim. Her şeyi yapacağım. Evet. Karakterimi güçlendireceğim. 3 seviye yapacağım. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar oyunu kazanacağız. Arkadaşlar. Zobba'yı oynuyoruz. Ama çok güzel abi. Son bir tur daha oynayacağız. Bu tur kazanırsam hem abone olacaksınız. Lütfen. 2 abonem var. Hiç abone yok yani. Yok. 2 abonem var. Daha yeni açtım. Tabii yani az bir şey çok oldu. Ama arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Dur lan, bug'a girdi lan oyun. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Keriz, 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 keriz. Arkadaşlar şuradan şöyle şuradan.
Arkadaşlar kızı öldürdüm. Çok iyiydi. <clears throat> Ben oynamak isteyenler oynayabilir. Yorumlara yazacağım adımı. Adım Utku 10. Boşlukla. Yok olabiliyor muyum? Yok olabilirsem çok efsane olur. Yok olamıyorum. Peki, atalım ya. Şimdi arkadaşlar bir düşman arıyorum. Düşman bulamıyorum. Ben çok sinir oldum. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar şurada birisini gördüm. Gördüm, kestirdi onu. Arkadaşlar bu oyunu kazanıyorum ama abone olmayı unutmayın. Ama diğer tur kazanacağım. İntikamımı alacağım. Onlardan. Son bir tek karakterimizi güçlendirelim. Siz de görün. Oyunu. Bir de bu oyun nasıl indiriliyor onu göstereceğim. Bak, bilenler var mı? Ben bir göstereyim. Arkadaşlar abone olun ama siz. Evet. Şimdi girelim. Ayrıntılar kısmından şey diyelim. Güçlendirelim arkadaşlar. Güçlendirdik. Bir tane daha güçlendirelim. Oha. Çok fazla. Ben almak istiyorum biraz. Ana onu şey alacağım. Mağazalara gidelim. Mağazalardan satın alacağız o şeyi, doğru ya. Günlük fırsat nedir? Günlük fırsat. Şunu aldım arkadaş.
Şimdi arkadaşlar bunu bir tek daha güçlendireceğiz. Ve oyunumuz bitecek. Yoksa hali nasıl? İkinci seviye. Yeni seviye. 10, 115 sağlık. Çok iyi. Arkadaşlar video bu kadardı. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.